Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Arka Sokaklar analizleriyle karşınızdayım. Arka Sokaklar'da muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Sizler de Arka Sokaklar dizisini severek takip edenler ve böyle bir dizi uzun yıllar devam etsin isteyenler ve bir bu kadar daha devam etsin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterin. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak arkadaşlar? Selin bebeğini kaybedecek mi? En çok merak edilen olaylardan birisi ise Selin'in durumu. Selin'in durumu tabii ki de kritik arkadaşlar. Selin tabii ki de bebeğini kaybetmiyor. Merak etmeyin arkadaşlar, artık hüzünlü sahneler yok. En azından sezon başlarında bu, bu, bu tarz sahneler olacağını düşünmüyorum. Merak etmeyin, Selin bebeğini kurtarıyor. Detaylar geldikçe de bu konuyla ilgili ben de buradan sizlerle paylaşım yapmaya çalışacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olarak videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.